Oo, merhaba, nasılsınız? Şuradan bir selam vereyim, bir pazarlaşalım istedim. Uzun süredir ara vermiştik. Ben bol bol seyahat ettim. Başka işlerle ilgilendim. Bu pazar böyle online görüşmelerimin arasında hemen bu pazar günümüzü aktifleyelim istedim. Buradan nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı görüşmeyeli? Şu son bir yılda ne başardım konusuna hızlı bir giriş yapmak istiyorum. Bir yandan önce insan şunu düşünmeye çok meyilli oluyor. Son bir yılda başıma neler geldi be diye. Başınıza neler geldiğini <laughs> düşünüyorsunuz? Başıma bunlar geldi diye nasıl bir düşünceniz var? Bunları da merak ederim. Başıma neyin geldiğine inanıyorum. Benim başıma bunlar geldi demek biraz drama yaratıyor <laughs> sistemimizde. Fakat başıma geldiğini düşündüklerimi karşılamaya geçtiğimde hayatta başka tatlı sonuçlar elde edebiliyorum. Aslında şöyle bir deneyim aklıma gelmişti. O yüzden de dedim ki bunu sorayım yani bizim şu aileye. Son bir yılda ne başardın ve son bir yılda başına ne geldi? Şöyle Temmuz'dan Temmuz'a, Ağustos'tan Ağustos'a şöyle bir geniş takvim alırsam, biraz da kendini bardağın dolu tarafını görmeye davet edersem acaba nasıl olacak? Bunu merak ediyorum. İlk aklıma şu geldi. Tabii ki bardağın boş kısmından bir şey aklıma geldi. Zihin malum buna bayılıyor. Ne yazık ki buna bayılıyor. Şöyle şeyler olmuştu. Bir düğüne gittim. Geçen sene Ağustos ayıydı galiba ya da belki Eylül ama bir sene benim iç sistemimde bir sene geçti. Bir düğüne gittim ve bir grup arkadaşım beni büyük bir organizasyon yaparak onlardan ayrı bir masaya oturttuklarını gördüm. Eşimle beraber bu deneyime şahit olduk ve bunu yaptıkları çok görünüyordu. Yani işte kimin projesi oldu, kim bunu nasıl yaptı, niye bizi işte ayrı masaya oturtmak istediler falan. Böyle bir şey yaşadık. Çok şükür bunun üstünde çok durmadık. Yani bizi böyle tetikleyen, duygudan duyguya sürükleyen, böyle şimdi görüyor musun falan dedirten bir şey değildi. Fakat bu amatör hamle, karşıdan bana gelen bu amatör hamle bana çok şey anlattı. Şimdi belki ben böyle bir örneği bilerek bir olta olarak atıyorum. Acaba sana neler oldu ve başıma bu geldi diye düşündüğün, sana böyle düşündürten başka neler oldu?
O yüzden bu yol, bu hikayeden hareketle dedim ki ya bir yılda neler oldu ya? Nasıl güzel seçimler yaptım? Kendi hayatımla ilgili değişik kararlar verdim. Her şey yolundayken bir adım geri çekilip şöyle bir genel tabloya bakma şansına sahip oldum diye de bardağın dolu tarafını gördüğüm bir aşama başladı. Bunu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Herkese bir davettir. Bu yayının ister şimdi canlı yayında, ister sonradan izleyecek herkes için bardağının dolu tarafını görmeye bir davet olarak algılanmasını rica ederim. O yüzden Ahmet bana şunu yaptı, Ayşe bana bunu yaptı, Fatma mesajıma dönmemiş, bilmem kim de zor günümde benimle oldu da mutlu günümde benimle olmadı falan diye çeşitli işler yaşıyoruz hayatımızda. Çeşitli alışverişleri bazen karşılayamıyoruz. O yüzden bunları düşünmek yerine bardağın dolu tarafını düşündüğümüzde aslında güçlü yönlerim, daha iyi yapabildiklerim, iyi ki nokta nokta noktayı seçmişim, iyi ki nokta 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 tarzını seçmişim gibi tatlı şeyler karşımıza çıkıyor. Kimler var yayında görüyorum. Selam yazabilirsiniz. Hoş geldiniz. Bardağın dolu tarafını görme yayınına hoş geldiniz. Ama ister istemez zihnimiz bizi ele geçirdiği zamanlardan küçük hatıralar bırakıyor. Ve başıma şunlar geldi, bir yılda çok kötü şeyler oldu, kendimi hiç iyi hissetmiyorum mu diyorsunuz? Yoksa gerçekten bardağın dolu tarafı ufaktan görünmeye başladı mı? Merhaba Büşra, iyi pazarlar, selamlar. Başka kimler var? Hoş geldiniz. Son bir yılda neyi başarmış görüyorsunuz kendinizi? Bu soruya nasıl cevap verirsiniz? Son bir yılda neyi başardım? Ben tam da bundan bahsediyordum. Son bir yılda her şey yolundayken, çok şükür çok sağlıklıyken, her şey gerçekten yolundayken bir adım geri çekilip insanlara, ortamlara, arkadaşlıklara, enerjimi vermek istediğim işlere, enerjimi vermek istediğim gündemlere güzel bir bakış bakma şansım oldu. Ve kendi konumumu, güncel konumumu bulma açısından çok tatlı bir yön ve ivme yakaladım. Belki tam da senin de bugünlerde böyle bir şeye ihtiyacın vardır. Bir adım geri çekilip, yani bize de bazen hep ileri git, ileri git, ilerlemen lazım, ilerle, adım at, başlangıç yap. Bunlar fazla övülüyor. <laughs> Bazen de durmak da muhteşem bir şeydir. Bazen de geri adım atmak da muhteşem bir şeydir. Bu bir kayıp anlamına gelmez aslında. Bunu hatırlatmak isterim. Belki zaten bildiğin fakat belki bugün için hatırlamaya ihtiyacın olduğu, evet ya bunları duymak da iyi geldi diyeceğin bir şeylerse bunlar, ben de çok mutlu olurum. Hem birinci soru, bu sene başına neler geldiğini düşünüyorsun? 2, bu bir senedir yazdan yaza neleri başarmış görüyorsun kendine? Sence neleri başardın?
Bir diğer soru, acaba bardağın dolu tarafını gören biri olsan kendi hakkını kendine teslim edeceğin konular neler olur? Ya şunu da bu sene çok iyi yaptım yalnız. Yani bunu yaptığım için kendime bayıldım. Nokta nokta seçimini yapabildiğim için kendimden çok razıyım, çok memnunum. Tam da canımın istediği gibi şöyle tavır sergiledim, böyle yaptım diye kendinizi onurlandıracağınız, güçlü yanlarınızı kendinize hatırlatacağınız neler var? İlla ki bir sürü şey var. Dilersen yayını durdurarak bu soruları tek tek yazıp, not alıp üstüne düşünebilirsin. Benim gibi her sabah sabah sayfaları yazan biriysen bu konuları sabah sayfalarına davet edebilirsin. Bu gündem içinde ve dışında açıldığında aslında çok daha hafif bir göğüs kafesine kavuşacağız. Nasılsınız? Hoş geliyorsunuz. Kimler var başka? Büşra, sen bu yıl neyi başarmış görüyorsun kendini? Büşra yazdığı için şimdi Büşra'ya pas atayım. Gerçekten de herkesler düşünsün. Düşünmeye değer bir konu. Yoksa neyin olmadığına sürekli kafayı takıp olmamış şeylerin de nasıl olacağına kafayı taktığımızda iç hatlarımız biraz karışır. Merhaba, Yunuslayalım. <laughs> Derya hoş geldin. Evet, tam olarak böyle Yunuslayalım. Umarım bütün soruları duymuşsundur. Peş peşe bir istasyon yaptık ve kendimizi bardağın dolu tarafına bakmaya davet ettik. Bu sene güçlü bulduğun yönler ne oluyor yani günün sonunda? Neyi iyi ki yaptım? Şöyle bir adım geri çekilip neleri izlemeye fırsat verdim? Büşra diyor ki şu an çok stresli bir dönem yaşıyorum. Kolayca içinden geçebileceğim bir şey olsun. Umarım sağlık değildir. Umarım kariyer, sınav başka bir şeydir. Kolaylıkla geçsin. Hem ruhsal hem fiziksel kolaylıkla şifa diliyorum. Yunuslayalım bence de. O yüzden bu bir yıl içinde hem bir yılına baktığında hem de stresli dönemlere baktığında belki bazı şeylerin aynısı, belki hayatında hiç yaşamadığın bir stresli dönem. Fakat bu sefer, bugün bu stresli dönemi nasıl karşılayabilirsin? Bu stresli dönemde hayata öyle cevaplar vermeyi seçebilirsin ki, yani tepkiler vermek yerine bilinçli yanıtlar vermeyi seçtiğimizde kendimize çok bayılacağımız tipler olabiliriz. Kesin bilgi. O yüzden ne kadar fazla direksiyon hakimiyeti bizde olursa kendimize o kadar bayıldığımız zamanlar geçiriyoruz.
Bu da şuna sebep oluyor. Başta söylediğim gibi benim başıma şunlar geldi bakış açısından ben bunları yaşıyorum, yaşadıklarımın sorumluluğunu alıyorum ve bu yaşadıklarıma bilinçli, güçlü yanıtlar verebiliyorum. Böyle de devam ediyorum ve bardağın dolu kısmına bakıyorum. Neleri yapabildiğime bakıyorum. Yani bunu bu yayınlarda, pazar günü yayınlarımızda çok fazla bulabilirsiniz bu tarz içerikleri. Aysu Melis Bağlan YouTube kanalına girip oynatma listeleri, topluluk ve canlı sekmesi var. Canlı sekmesinde ilerlediğinizde çok fazla rutin oluşturmakla ilgili, sonuçlar ve süreçlerle ilgili bir sürü şey, bir sürü içerik var. Bazen insanlar bunu günlük planlarını yaparken bile yaşayabiliyorlar bu stresi. Yani bugün kendime söz verdiğim şeyleri yapamadım, kendime gıcık oluyorum. <laughs> Yani burada bile bir iç çatışma yaşayabiliyoruz. O yüzden yumuşacık bakış açılarına bakmak güzel olur. Son bir yılda Derya olarak sesini çıkaramayan olaylar karşısında sessiz kalan Derya'nın yetişkin bilinciyle olaylara cevap veren Derya'ya dönüşmesini yaşamış Derya. Bu tarz Derya'yla tanışmış. İstemediğim şeyleri yapmama seçimini yaptığımı gördüm. Ve nasıl bir hafiflik değil mi? Gerçekten. Yani sırf teklif ediyorum diye içmek zorunda değilsin. Teklif ediyorum diye o sırada kendi kendine daha konuşmadığın bir konuyu dışarıyla konuşmak zorunda da değilsin. Bazen şöyle şeylerde de kalırız. İşte o niye bana söylemedin? Ya daha kendime de söylememiştim. <laughs> Daha kendimle de bu konuyu konuşmadım. O yüzden Derya'nın deneyiminde de olduğu gibi istemediğim şeyleri yapmama seçimi için de kendimle tatlı bir muhabbete girebilirim. Bugün canım ne istiyor diye. Bugün benim için hangi seçim güncel diye. Hep öyle yapardım diye yapmak zorunda mıyım diye kendime nazik sorular sorabilirim. Ve bunun için benim kendi zamanım önemlidir. Başkalarının zamanı değil. O yüzden bazen arkadaş gruplarında, bulunduğumuz iş çevrelerinde, sosyal ortamlarda böyle tahterevalli gibi iniş çıkışlar yaşanabilir. Niye ne söylemiyorsun ya diyor. Ne bilmem ne işte falan. Daha kendime sormadım. Daha kendimle konuşmadım. O seçimi yapıp kendi süzgecimden geçirip kalp seviyesine indirebildiğimde, bütün bu zihnimden geçen doğruları, yanlışları, iyileri, kötüleri kalp seviyesine indirebildiğimde her türlü bilinçli cevabı vermeye hazır bir tip oluyorum. Merhabalar, selamlar. Nasılsınız? Birkaç haftadır görüşememiştik. Bu pazar bir selam vereyim, aktifliğim dedim. Her pazar devam ederiz neşeyle. Ben de sabah online seanslarımı yaptım. Şimdi tam 15 dakika sonra bir online görüşmem daha var. Dedim bu haftayı da birbirimizsiz geçirmeyelim. Bir motivasyon sohbetimizi yapalım istedim. Yeni gelenler varsa istasyonları tekrarlamak istiyorum. Nedir? Önce bu sene başıma neler geldi diye, yani zihin bunu arkadan arkadan bize veriyor ya. Bu sene başıma neler geldiğini düşünüyorum. Sonra Bu sene başıma geldiğini düşündüğüm şeylere nasıl cevaplar verdiğimi düşünüyorum. Ve kendimi oradan bardağın dolu tarafına geçirdiğimde aslında mutlaka ki orada bir güçlü yönüm var. İyi ki böyle yaptım dediğim bir yer var. Artık yaptıklarıma dikkatimi getirebilir miyim? Çünkü dolu dolu bir gün yaşayıp bugün hiçbir şey yapmadım ya diyen bir zalim bile olabiliyoruz bazen kendimize karşı. Bu da yaptıklarımızın farkında olmadığımızda olabiliyor. O yüzden lütfen bugün olmayanlara zoom yapmayı bırakıp olanlara zoom yapabilir miyiz? Sonra elbette olmayanlar için yeni planlar, yeni niyetler, yeni gerçek eylem planları elbette yapacağız. Bu o demek değil. Fakat kendi hakkımızı kendimize teslim etmekle alakalı son bir yılda neler başardığımızı hatırlayan ve hatırlatan bir buluşma olmasını istedim. Teşekkür ederim. Çok zarifsiniz. Bol bol videolar koyacağım yaz boyunca. Hem Kitaplık Kolu Başkanı'yla alakalı güzel kitap incelemeleri yapacağız. Hem de yayınlarımıza pazarları devam ederiz. Şimdiden aklınızda olsun. Önümüzdeki hafta pazar 12.30'da buluşuruz canlı yayınımızda. Teşekkür ederim katkılarınıza. Böyle tatlı bir bardağın dolu tarafını görme oturumu yaptık. Bugünümüz böyle geçsin. Kendi güçlü yanlarımızın hakkını verdiğimiz şekilde geçsin. Kendi seçimlerimizin arkasında durduğumuz, canımıza sorabildiğimiz, zihnimizden geçen şeyleri kalp seviyesine indirebildiğimiz ve gönlümüzce yaşadığımız bir gün olsun. Ben çok teşekkür ederim. Böyle bir enerjimizi birleyelim. Günün geri kalanı harika geçsin hepimiz için. Ben şimdi online işlerime geri dönüyorum. Herkese kendi takviminde, kendi gününde muhteşem bir pazar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.